Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber emoji taklit etme challenge'ları izleyeceğiz. Anladığım kadarıyla yeni bir TikTok challenge'ı oldukça ilginç, hoşunuza gideceğine eminim. Videolarımıza başlamadan önce her zamanki hatırlatma gelsin. Dilimde tüy bitti artık. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. mister Bean'e benziyor. <laughs> Aa çok... <laughs> Wow, çok başarılı ya. Wow. Aşırı başarılı. Wow dedim. İlk izlediğimiz video böyle hafiften cringe gibi, yani komik ama böyle tuhaf bir komik. Cringe komik diyeyim size. İkincisi ama şahaneydi. Aşırı güzel makyajlar. Ay bu adam çok komik. <laughs> Aa çok iyi ya. <laughs> Wow. Ay inanılır gibi değil. Gerçekten de bu kadar yaratıcı, bu kadar güzel ve değişik bir şey olduğunu bilmiyordum ben bunun. <laughs> Süpermiş. Aşırı hoşuma gitti bu challenge benim. Uuu, Michael Jackson. Çok iyi ya gerçekten. <laughs> Ne hayvanlarla. Ee, her türlü hayvan var yani. Aa! <laughs> Bu alan bayağı meşhur olsa gerek.
Hmm, olmamış, hiç olmamış, çok kötü olmuş. Hiç beğenmedim bu sonuncusunu. Fikir olarak güzel aslında, böyle renginin değişmesi vesaire ama yapamamış hani <laughs> öyle diyeyim. Uyuyorduk. Saat çaldı. O büyüteç gerçi ama <laughs> neyse. Yine geldi benimki. <laughs> Yani ablacığım sen hiçbir şey yapmasaydın ya, o yani böyle süper <laughs> filtrenin arkasında böyle falan <laughs> diye yani. Burada diğer insanlar kendilerini parçalıyorlar. Yani bilemedim. Hoşuma gitti aslında bu challenge. Ama böyle bu hayvan emojileri olan böyle hafiften böyle cringe gibi yani. Hani komik ama bilmiyorum ya, böyle <laughs> anlatamıyorum duygularımı. <laughs> Devam. Geldi yine benimki. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Böyle ellerini koyuyor ya. <laughs> Yine hayvanlar. Çok aşırı fake ya bu kadınların yaptığı yani. Uh, gene geldi. En başarılarından bir tanesi bence bu, Michael Jackson. Ne alakası var ya yani. <sighs> Bu adam tam yapıyor ya.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda.
<laughs>
Bebas bayar. Aku lagi cari
Evet, favorilerimi buldum. Favorilerim bu adam ve Michael Jackson olan. Aynı kişilerde olabilirler, emin değilim.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na na
Çok iyi ya gerçekten.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta.
Bunlar diğerlerinden de cringe yani. Böyle bu şeker kızların çıkıp işte böyle böyle şöyle falan yaptıkları bence hepsinden en cringe'i o yani. Böyle hiçbir şey, hiçbir anlam ifade etmiyor yani. Ha diğerleri komik, cringe komik ama komik. <laughs>
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar.
Bunlar zor olsa gerek.
Lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta.
Çok iyi yapıyor ama ya. Gerçekten çok iyi yapıyor.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat
Ama mesela yanlarında emojileri olmasa bunların ne yaptığını falan anlamak kolay değil. Yapıyorlar ama emojileri biz bildiğimiz için bize güzel gibi, güzel yapıyor gibi geliyor. Ama emojiler orada olmasa anlamayız büyük ihtimalle ne yaptıklarını.
Evet arkadaşlar, bu TikTok trendini nasıl buldunuz? Sizce güzel, başarılı bir trend mi yoksa cringe bir trend mi? Aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zamanki hatırlatmamı tekrar ekliyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.